Herkese mutlu günler. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlayacak ama öncesinde sevgili Numan var yanımda. Neler söyleyeceksin maç için?
Evet, gerçekten çok güzel bir statta futbol şöleni başlayacak birazdan. Futbol adına tüm güzellikleri görmek istiyoruz tabii. İki takıma da başarılar.
Evet, bu özel bir maç, görsel bir şölen olacak kanaatindeyim. Her iki takım da maça hazır. Birazdan maç başlıyor. İşte hakem karşılaşmanın ilk düdüğünü çalıyor. Olağanüstü görüntüler var statta. İyi bir maç olmasını temenni ederek iki takıma da başarılar diliyoruz.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Pas orta içeriye. Pası aldı. Kaleci vuruşuyla oyun başlayacak. Bu arada bizlere ulaşmak için www.türkçespiker.com adresine girmeniz yeterli. Her zaman sizlerleyiz. Şimdi frikik kullanılacak. Bakalım topun başına kim geliyor? Güzel bir şut olmadı bu maalesef. Artık bir dahaki sefere. Maç çok hızlı başladı. 15 dakika geride kaldı. Sağdan gidiyor. Çaktı kafayı. Gol geldi. Gol geliyorum dedi ve gol geldi. Muhteşem bir coşku var şu an statta sevgili futbol severler. Bu gol onları öne geçirdi.
Evet, durum 1-0 oldu. Güzel bir gol izledik. Bakalım bu avantajı koruyabilecekler mi? Topu hala ayağında sevgili seyirciler. Arkadaşlarına bakıyor. İyi orta beraberlik golü getirir. Köşe vuruşu ve güzel bir şans. Gol arayışı sürüyor. Solda defansta boşluk var. Çaktı kafayı. İsabetsiz bir şut ve out. Birkaç kez yokladılar kaleyi ama sonuç yok. 30 dakikalık süre geride kaldı.
İçeri atarsa pozisyon olacak.
Çok şık bir orta. Kilometrik bir farkla dışarı attı top sevgili seyirciler.
Orta süper, zamanlama süper ama kafayı iyi vuramadı.
Şimdi sağ kanattan hızlı bir atak. Tekrar geriye pas. Pozisyonunu bozdular. Taşıyor topu. Çok güzel pas. Hayır, dışarı attı.
Savunmanın kademe anlayışını tekrar gözden geçirmesi gerek. Bu boşlukları nasıl kapatacaklar merak ediyorum.
İçeri bakıyor, orta şansı. Çok şık bir orta. Top geçmiyor. Ve maçın ilk yarısı sona erdi. İşte ikinci yarı başlıyor sevgili seyirciler.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Hadi gol. Savunma mükemmel iş çıkardı. Hakemin gözü önünde direkt adama müdahale ve faul. Kart mı geliyor? Hayır, hakem uyarmakla yetindi. Şimdi ilk oyuncu değiştirme hakkını kullanıyorlar. Teknik direktörün kararı doğru bence. Maçta pek varlık gösteremedi. Biraz da yorgun görünüyor ve yedek kulübesine gidiyor. Sen neler söyleyeceksin Numan?
Evet, bence doğru karar. Geçen haftaki büyük derbiyi biliyorsun. O büyük derbide çok çalıştı, çok yoruldu. Bu maçta da tabii biraz eksiklik olması doğru. Yani doğru karar.
Taşıyor topu.
Oyuna iki kişi birden sokuyor teknik direktör. Yerinde bir karar veriyor teknik adam. Gerçekten çok yorulmuştu ve oyundan alıyor. Şimdi şut pozisyonu arıyor. Sağlam orta içeriye.
İçeri atarsa pozisyon olacak.
İşte orta. Eyvah, kaptı topu. Şimdi gol şansı. Defans zamanında yerleşti ve tehlikeyi savuşturdular. Evet sevgili seyirciler, maçın önemli bir bölümü geride kaldı. Artık yavaş yavaş son 15 dakikaya yaklaşıyoruz. Hadi gol. Şutu kalecinin kucağında kaldı. Güzel buluştu topla. Gol olsun bu. Savunma kademede başarılı ve taç. Evet, maçın son anlarında golcü bir isim sokuyor oyuna teknik direktör. Bir şey değiştir mi sence Numan?
Aslında zaman da kalmadı ama iyi şutları var. Belki gol gelebilir.
Top kalecide kaldı. Tehlikeli hareket ve faul. Şimdi şut pozisyonu arıyor. Kaleyi düşündü. Şimdi bir kontra atak şansı. Ve karşılaşmanın son düdüğü, maç bitti.